Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve çok değerli hanımefendileri, Sayın Başbakanım, Türkiye Cumhuriyeti Başbakan Yardımcısı ve çok değerli bakan arkadaşlar, milletvekillerimiz, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bakan arkadaşlarımız ve milletvekillerimiz, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Genel Başkan Yardımcıları, çok değerli konuklar, hanımefendiler ve beyefendiler. Bugün Kıbrıs Türk'ünün doğuşunun otuz dördüncü yıl dönümünü kutluyoruz. yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört, çocukluğumuzun çok zor şartlarda geçtiği altmışlı yıllardan sonra nefes aldığımız, bağımsızlığının tadını yaşadığımız bin dokuz yüz yetmiş dördün otuz dördüncü yıl dönümü. Anavatanımızın Mutlu Barış Harekatı ile Kıbrıs Türk'üne verdiği özgürlük ve bağımsızlığın yıl dönümünü kutluyoruz. Ve bugün geldiğimiz konum üniversitelerimizle, turizm yatırımlarımızla, altyapımızla bölgenin göz bebeği durumuna geldik. Fakat bakıyoruz halen belli kişiler, belli çevreler bir kelimenin arkasına saklanarak Kıbrıs'ın satılmakta olduğunu, anavatanın Kıbrıs'ı gözden çıkardığını söylemeye devam ediyor. Biraz önce törende Sayın Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı'nın ortaya koyduğu kararlılık, ortaya konan çözüm çerçevesi ve Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu çözüm çerçevesi aylar önce belirlenen ana vatan ile yavru vatanın ortaya koyduğu çözüm çerçevesi. Herkesin şunu anlaması gerekiyor. Milli görüş, ülke sevgisi sadece sözde olmaz. Sevgi bugün açılışını yapacağımız tıp fakültesi, bir süre önce temelini attığımız tıp hastahanesi ve bundan sonra yapacağımız birçok açılışlardır ülke sevgisi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin gelişimini, dünyaya açılımını sağlamaktır ülke sevgisi. otuz yıldır açılan on bir temsilciliğe karşı son iki yılda açılan yedi yeni temsilcilik. Ekonominin iki kat seviyeye ulaşması, altyapının gelişimi, üniversitelerimizin gelişimi, işte ülke sevgisi budur.
Ben şunu ifade etmek istiyorum. Kimse Kıbrıs Türk'ünden geri adım atmayı beklemesin. Türkiye Cumhuriyeti, ana vatanımızla birlikte el ele Kıbrıs Türk'ünün geleceği emin ellerdedir. Geleceği bugünden çok daha iyi olacaktır. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Yakın Doğu Üniversitesi son yıllarda büyük hamleler yapmıştır. Suat hocamız bütün bu yatırım imkanlarını bankaya koyarak rahat edebilirdi. Riske girmeyebilirdi. İşte bu ülkeyi seven insanlar bunu yapmalıdır. Yatırım yapmalıdır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin geleceği için ülkenin önünü açmalıdır. Ben Suat Hoca ve tüm Yakın Doğu Üniversitesi ailesini kutluyorum. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanımızın güçlü bir ekiple burada olması bütün dünyaya bir mesajdır. Ana vatan, yavru vatanın yanındadır ve olmaya devam edecektir. otuz dördüncü yılını kutladığımız bu mutlu günümüzün önümüzde daha bize nice nice açılışlar, nice temel atmalar ve yavru vatan, ana vatan birlikteliğinin önümüzdeki süreçte güçlenerek devam edeceğinin göstergesidir. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Bir kelimeyle ülkeyi yıkmaya çalışmasınlar. Çünkü ne bu ülke ne ana vatan birlikteliği yıkılmaz.